biziz Aa bizden misafir gel. Geç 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 geç. Sürekli bizdesin zaten. Elini yıka lütfen. Evet. Hadi geç geç sen de geç. Tanrının cezası sen niye geldin? Hiç sevmiyorum bunu. Oraya basma. Basma oraya oraya. Oraya basma. bas oraya! Oraya bak. Geri sildim. Ya senin! Allah Allah. Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya. <laughs> hey, baby let me see it. I just Oh, <laughs> no, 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 no. no. <laughs> ben ne olacağım? Bağırma lan kapının önünde. Ben nişanlımışsın. isterim. Nişanlımı isterim. <gülüyor> <gülüyor> nişanlımı isterim. <laughs> Bırakın beni. <laughs> Demek öyle. Şekerimle çiçeğimi geri verin. <laughs> Git lan. Elmanın iyisi qasada, Qadının iyisi qisada, Tarlanın eve yakini, Qadının yira yakını, Yimekte kim yon, Qadında min yon,